Üniversitemizin e, ihtiyaç duyduğu sağlık birimlerinden birisinin de harfiyat başlangıcı yapılmaktadır. Bu e, konuyla ilgili Sayın Başkanımız detaylı bir bilgi size sunacaktır. E, ben sadece Sayın Rektörümüzün buraya kadar e, gelememesinin nedeninin acil bir işi çıkmasından dolayı vekaleten ben e, geldim. E, tamamen e, Sayın Başkanımıza bırakmak üzere haberleri biz sizlerden alacağız. Teşekkür ediyorum. Hepimiz, hepimiz tekrar teşe- e, geldiğiniz için sağ olun, var olun, saygılar sunuyorum.
Üniversitemiz zaman zaman bu tür çalışmaları, yarışma programları yapıyor. Bugün Dilimiz Kimliğimiz mottosuyla düzenlediğimiz dördüncü çalışma bu. Daha önce birini yine HEFİAD'la birlikte yapmıştık. Olmak konulu bir yarışmaydı, deneme yarışmasıydı. Bu da Gazze'de Çocuk Olmak konulu bir hikaye yarışması. Gazze'de Çocuk Olmak konusunu niye seçtik? E, e, malumunuz Gazze'de e, çok büyük bir katliam var, yıkım var. E, çocuklar orada öldürülüyor, katlediliyor. E, bu, bunu e, bizim e, gündemimize yeniden taşımak, üniversite öğrencilerinin gündemine taşımak maksadıyla böyle bir konu e, seçildi. E, Türkiye geneli bir yarışma. Bütün Türkiye'deki üniversite öğrencilerinin ön lisans, lisans ve yüksek lisans öğrencilerinin katılabileceği bir yarışma. Umut ediyoruz ki çok ciddi bir katılım olacak. E, ardından biz bunu e, eğer ciddi bir katılım olursa e, plakamızda yetmiş olması hasebiyle yetmiş hikayeyi kitaplaştırmayı da planlıyoruz. Rektör hocamız da bu konuda sağ olsun onay verdiler. Eğer ciddi bir katılım olursa kitaplaştırılması noktasında hem bu yarışmaya, hikaye yarışmasına, ödüllere vermiş olduğu katkıdan hem de bugünkü bu kahvaltı organizasyonu üstlenmiş olmasından dolayı ben HEFİAD Başkanımıza bir kez daha teşekkür ediyorum.
Karaman'ı niye seçtik? Bakın Karaman, Türkçenin kurumsallaştığı bir vilayet. Yani dedim ki madem Karaman e, Türkçenin kurumsallaştığı bir vilayet, böyle e, vakit buldukça çarşıları gezdim Sayın Başkanım. Tabelalara baktım. İnsanların dil dil tabi Türkçe hak getire yani. Türkçe yerlerde sürünüyor. Ve ciddi anlamda bir hayal kırıklığı yaşadım. Dedim ki yani bir belediye başkanımızdan randevu talep edeyim. Çünkü şehreminidir, şehremini. Yani bir gideyim kültür müdürüyle de bir görüşeyim. Bu e, ızdırabımı e, en azından anlatayım. E, tabii öyle bir imkanımız olmadı. İşte Karaman'a geldik. Bir şekilde kıymetli hocamla yollarımız kesişti. Dedi ki bakın bu dile vurgu yapmak babından sizinle bir yarışma hocamlardan geldi aslında o teklif. Biz de hemen gönlümüzü açtık elhamdülillah. O faaliyetimiz gerçekleşti. Şimdi de bu e, Gazze ile alakalı inşallah bir faaliyetimizi yapacağız.
Temeli budur. Ben ile e, ben hocamı tenzih ederim. Oluyor. Ee, yani işte mesele Rabbimize anlatacağımız hanımefendi onurlu hikayelerdir. Hayatında esası bu.